Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bekçilikle alakalı müthiş bir gelişme yaşandı. Resmi gazetede bekçi alımı yayınlandı. Emniyet Genel Müdürlüğü sitesinden yayınlanması bekleniyor. Resmi gazetede yayınlandı arkadaşlar. Çarşı ve mahalle bekçiliği için başvuru yapmak isteyen adayların heyecanla beklediği duyuru geldi. 2022 yılında Emniyet Genel Müdürlüğü bünyesinde görevlendirmek üzere 3000 yeni bekçi alımı yapılacağı açıklandı. Resmi gazetede yayınlanan bekçi alımı ilanının ardından gözler EGM tarafından yayınlanacak başvuru ilanına çevrildi. Bekçi olmak isteyen vatandaşlar bekçi alımı başvurularının ne zaman başlayacağını araştırıyorlar. Yeni sene başladığından beri gündemden düşmeyen 2002 bekçi alımına ilişkin ilk adım 4 Mart 2022 tarihinde resmi gazetede yer alan bir ilanla gerçekleşti. Resmi gazetede yer alan bazı kamu kuruluşlarına kadro ihtisas edilmesine ilişkin Cumhurbaşkanlığı kararnamesinde 2022 yılında 3000 bekçi alımı yapılacağı açıklandı. Emniyet Genel Müdürlüğü ve Jandarma Genel Komutanlığı bünyesinde görevlendirilmek üzere 3000 bekçi alımı için başvuru yapmak isteyenler bekçi alımı başvuruları ne zaman ve nasıl yapılacak sorusunu araştırıyor. Bunun sorusu da tabii ki de kanalıma abone olup destek verirseniz sizin için zaten hemen paylaşacağım. İşte bekçi alımı ile ilgili merak edilen konulardan birkaç tanesi. Evet, karşımızda gördüğümüz ilan Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. Bazı kurum ve kuruluşlara kadro ihtisas edilmesi ilişkin Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. Ekli listede yer alan kadrolar ihtat edilerek 2 sayılı genel kadro ve usulü hakkında Cumhurbaşkanlığı kararnamesi 2 sayılı cetvelin ilgili bölümlerine eklenmiştir. Bu Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yayımı tarihinde yürürlüğe girer. Bu Cumhurbaşkanlığı kararları hükümleri Cumhurbaşkanları yürütür. Evet, devamını inceleyeceğiz. Bekçi alımı ilanı resmi gazetede yayınlandı. 4 Mart Cuma tarihli resmi gazeteye göre Emniyet Genel Müdürlüğü Taşra Teşkilatı'nı görevlendirmek üzere 3000 yeni bekçi alımı yapacak. Emniyet Genel Müdürlüğü Teşkilat Taşra ihdas edilen kadrolar çarşı ve mahalle bekçisi derece 3-10 adet 3000 şeklinde olacak. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Bunun yanında tabii ki de birkaç kadro daha açıldı ama büyük haberi sizle paylaşmaktan gurur duyuyorum. Bu sayı gittikçe artacak. Bu sayının artmasını bekliyoruz. Şu an için 3000 kadro açıldı. Resmi gazetede yayınlandı. Emniyet Genel Müdürlüğü sayfasında yayınlanmadı. O yüzden şartları bilmiyoruz. Şartları bilmiyoruz demeden önce kanalımdaki bekçilik şartlarını inceleyebilirsiniz. Çünkü şartlar çok fazla değişmeyecek. Bunu da söyleyeyim.
Bekçi olmak isteyenler tabii ki de arkadaşlar belli bir yaş aralığında olması lazım. 31 yaşından gün almamış olmak, askerliğini yapmak, daha sonra 18-27 kilo endeksinde olmak. Bunun yanında tabii ki de arkadaşlar herhangi bir suçtan kaydınız olmaması lazım. Herhangi bir ceza almamanız lazım. Birçok etkisi var. Bunlar en az lise mezunu olmanız lazım. Bunlar bekçilikle alakalı en önemli maddelerden birkaç tanesi. Kanalıma abone olup desteklerseniz sizin için güzel haberler vermeye devam edeceğim. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.